Arkadaşlar, hayatımda ilk defa Cin'i çıkarıyorum. İki yıl sonra, iki yıl sonra hem de dünyanın en düşük efsane çıkarma oranıyla. Bakın arkadaşlar, dün mister P çıkarttım. Dün mister P'de efsane çıkarma oranı sıfır nokta yüzdü. Bugün Cin'i çıkardım, hala sıfır nokta yüz. Yani en, en fazla bu kadar düşüyor. Yani en düşük oranda bu hesabı bunlar nasıl çıktı gerçekten inanamıyorum ve benim göstereyim şuradan arkadaşlar. Bu benim hesabım. Şuradan göstereyim bakın. Efsanevilerin hepsi var zaten. Bakın sonra şu da benim hesabım. Bakın efsaneviler, gizemliler hepsi var. Bir tek cin yok arkadaşlar benim. İki yıldır oynuyorum. Bana tek çıkmayan karakter cin. Bu hesabı da göstereyim şöyle. Surge çıktı, Frank çıktı. Arkadaşlar Frank dün çıktı. mister P dün çıktı. Sonra filan işte. Ondan önceki günler zaten bunlar yakın zamanda çıktı. Oyuna ara verdiydim bir ara. Colette şeyler filan. Yani arkadaşlar işte bana tek çıkmayan karakter cin oyunda. Louis'i de alacağım zaten. Ee, iki yıl sonra yani o kutu açıyorum mister P çıkıyor. Kutu açıyorum Sprout çıkıyor. Açıyorum Tara çıkıyor. Açıyorum Mortis çıkıyor. Ha, tek olmayan karakter. Yani şu an inanamıyorum ve en düşük efsane çıkarma oranı. Daha düşüğü yok yani sıfır nokta yüz. Yani şu an hayatımda hiç, hiç çıkaramadığım karakteri çıkarttım ya. Her şey var. dört tane efsanevi çıkarttım. Hepsini iki kere. üç tane Sandy'm var. iki tane Spike var. Hı. Bir de daha dün mister P çıktı. Frank çıktı. mister P ile Frank çıktı dün arkadaşlar. Daha bana bu hesaba bir de Mortis ile Colette aynı kutudan çıktı. Ardından ne çıktı? Bir şey daha çıkmıştı. Ha, Sandy çıktı. Surge çıktı aynı mega kutudan. Yani bu hesapta bir şey var arkadaşlar. Daha benim çıkmayan üstelik aksesuarım var. Neyse bu, bu maç boş verin. Yani şu an aşırı mutluyum. Dedim kesin bir tane aksesuar vardı arkadaşlar. Kesin aksesuar çıkar dedim. Bir bastım cin. Bir de dönüşünü ilk defa görüyorum. Hepsi tüm karakterin üç dört kere dönüşünü gördüm. Neyse arkadaşlar. Hadi bir maç daha atayım. Şurada İnanamıyorum şu an ya. Normalde çıksa başka bir şey sevinmem. Bu hani bu hesaba nasıl çıktı onu anlamıyorum. Çünkü efsane çıkan oranı yok yani. Dedim kesin aksesuar çıkacak. Bas dedim. Aksesuar da çıkmadı. Şimdi arkadaşlar bu bir seviye olduğuna bakmayın, ben bunu şimdi max yapacağım. Bu testi.
Ya şu an inanamıyorum nasıl çıktı. Abi efsane, benim aksesuarım var. Aksesuar çıkma oranı kaç? Bu çıkma oranı kaç? Niye gizemli çıktı anlamadım. Bir de oranım da düşüyor arkadaşlar. Oran düşmüyor. Yani en düşük bu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz şu an. Gidip biraz mutlu olmaya daha devam edeyim. Görüşürüz.